For us, I think in this game we have no pressure, because we know that we play against a very, very good team.
Samsunspor olarak açıkçası bizim adımıza çok baskı hissedeceğimiz bir maç olmayacak.
They want to play for champion, and I think they have a little bit more pressure.
Tabii çok iyi bir rakibe karşı oynayacağımızı biliyoruz. Şampiyonluk için oynayan bir rakibe karşı oynayacağımızı biliyoruz.
We all know the table at this moment.
Ben açıkçası onların daha fazla baskı hissedeceği düşüncesindeyim.
Our performances in the last games are very good, but
Elbette bizim son maçlarda göstermiş olduğumuz performanstan ötürü ligdeki konumumuzu ve pozisyonumuzun da farkındayız.
we want to use this game maybe to change this from a little bit negative way in a positive way for the rest of the season.
Çok da iyi bir performans göstermedik son maçlarda. Ama bu kötü gidişatı da ligin geri kalan kısmı için iyi bir pozisyona, iyi bir seviyeye dönmek adına olumlu bir sonuç almak istiyoruz.
Before that I said I forgive the situation in the winter because it's a long time ago, and I think he also had many chances to play from the beginning, and the performance we also spoke this week together, and I know that he is in a good shape, and he can be a very important player.
Yani şunu söyleyebilirim Olivier'le alakalı, açıkçası o izin konusundan ötürü kendisini çok daha önce de söylemiştim. Affettim diyebilirim. Zaten üzerinden çokça bir zaman geçti. Hatta ilk 11'de başlamak için çok iyi fırsatlar da geldi kendisine, ancak performanstan ötürü o şansları yakalayamadı diyebiliriz.
And we will see what happened in the next games.
Kendisiyle zaten dün konuşma fırsatım oldu.
And yeah, and Yunus, yeah, I put him in on as a sixer, and in my opinion, he played a good game against Antalya.
Çok iyi durumda ve bu maçta bizim adımıza çok önemli bir oyuncu olabilir. Tabii nasıl bir performans gösterecek ona bakacağız. Yunus'la alakalı da evet, son maçta Antalyaspor karşısında 6 numara olarak değerlendirmek istedim.
And yeah, this is the situation, and yeah, I think the performance is from the team is a little bit less than
Bence iyi bir performans gösterdiği düşüncesindeyim. Biz takım olarak elbette ki ilk yarıda göstermiş olduğumuz performansı ikinci yarıda ne yazık ki gösteremiyoruz.
in the first half of the season.
Bu performansımızda bir dalgalanma var diyebilirim.
But for me, it's normal that you have during a season, yeah, performance is a little bit like waves, and it happened.
Bu da normal açıkçası ama Galatasaray'a karşı elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız.
A good game against Galatasaray. It is also a little bit at this moment a little bit a problem that we have
Tabii kulüp olarak, takım olarak açıkçası bizi şu dönemde biraz sıkıntılı duruma sokan bir konu bu. Sakat oyuncuların durumu.
some injured players. I said our squad is small, and now it's the chance for other players.
Sonuç olarak dar bir kadromuz var. Tabii bu sakat olan oyuncuların olması diğer oyuncular anlamında da bir şans teşkil ettiği anlamına gelir.
And
Bennacer bizimle birlikte olamayacak, Celil bizimle birlikte olamayacak, Bola bizimle birlikte olamayacak.
Benna is out for this game, Celil is out for this game, and also Bola and Soner Aydoğdu, he wants to try today.
Soner Aydoğdu ile konuşma fırsatım oldu.
It looks very good, and I hope he can train the whole training, and then he's one option in the whole game.
Bizim için çok büyük ihtimalle bizimle birlikte olabilecek. Bizim için bir opsiyon olacak bu maçta.
But what we have to do is to defend better the cross ball that they trained every week.
Tabii onları maçın tamamında durdurmak belki de çok zor olacaktır. Her şeyden önce kesinlikle yapılan ortaları iyi savunmamız gerekiyor.
This is sometimes we give them too much space to give the cross ball, and this is the first thing that we have to defend these cross balls, and if not, then you need a body contact, and it's not so easy, but we want to do our best, and then we will see.
Ancak mümkünse orta yapmalarına da müsaade etmememiz gerekiyor ki zaten bu da her hafta çalışmış olduğumuz bir şey. Mümkünse onlara orta yaptırmamak, eğer orta yapıyorlarsa da temaslı bir şekilde, güzel bir şekilde içeride savunabilmek. Tabii ki biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Nasıl bir performans göstereceğimize bakacağız ama kesinlikle çok iyi bir savunma yapmak istiyoruz.
And I hope I have a good defense that I defend many things.
Evet, kendi oyunumuzu sergilemek istiyoruz ki bunu her rakibe karşı da uygulamaya çalışıyoruz.
And this is what we want to do. We want to play most of the time our own style, but It belongs to the opponent.
Tabii bu rakibe bağlı da olabiliyor. Rakibimiz bazen topla daha fazla oynayabiliyor ki Galatasaray'da çok iyi oyuncular var ve kesinlikle topa sahip olmaya çalışacaklardır.
From our ball possession, we know that Galatasaray has very good players. They are very good in possession game. They are strong in the offense. And yeah, the first thing is that we stay compact and that we defend together and that we fight for every ball.
Bizim de kompakt kalmamız lazım ve çok iyi savaşmamız lazım takım halinde. İyi de bir mentalite, güçlü bir mentalite de ortaya koymamız lazım.
And this is the most important thing.
Bunu gösterecek olursak kaliteye karşı kazanma fırsatımız olacaktır.
We need a good mentality, and sometimes mentality not important the championship.
Açıkçası şampiyonluk yarışıyla
The best team at the end will be the champion.
alakalı çok fazla bir şey söylemek istemiyorum.
And yeah, it's normal that our
Çünkü bu beni ilgilendiren bir şey değil. Bu benim için önemli değil.
I don't have to motivate my players. Yeah? We have a very nice game in our stadium.
En iyi takım sonuç olarak şampiyon olacaktır diye düşünüyorum. Ben oyuncularımı bu konuda kesinlikle motive etmek zorunda değilim.
This is full. Yeah, we qualify that we have many, many fans in our stadium.
Sonuçta çok iyi bir statta full çekecektir muhtemelen.
That I hope the most of them support us.
Umarım taraftarlarımızın çok büyük bir, yani oraya gelen insanların çok büyük bir kısmı bizi destekleyeceklerdir ki bugüne kadar da bunu çok iyi bir şekilde yaptılar.
And then you have enough motivation. And yeah, we are there. We want to play this game. We want to win points. Yeah, I know this is very difficult, but if we defend good, if we play good, if we are in good in our mentality,
Bu da zaten böyle bir ambiyansta, böyle bir statta, böyle bir taraftar grubunun karşısında oynayacak olmaları elbette ki bizim futbolcularımız için çok iyi bir motivasyon kaynağı olacaktır.
on these days, yeah, we have to do 100% is the highest, but <laughs> normally we say, okay, you have to do more than 100% to get points.
Biz de puanlar almak istiyoruz. Elbette ki bu zor olacaktır ama biz kendi oyunumuzu oynayacak olursak, iyi bir performans gösterir ve iyi savaşacak olursak elbette ki olumlu bir sonuç alacağımızı düşüncesindeyim.
And yeah, in the past, for me, I also played against great teams. And on these things, many things have to be very good.
Tabii bundan önce geçmişte buna benzer çok fazla maçlarda oynadım.
And then you have in all the games, you have maybe from 10 games, maybe you lose 8.
Ama şunu söylüyorum, net bir şekilde şunu söyleyebilirim.
But it's also possible that tomorrow is a day where we can get points.
%100'den kesinlikle daha fazlasını vermemiz gerekiyor. İyi bir sonuç almak istiyorsak belki 10 karşılaşma oynasanız bunlardan 8'ini kaybedersiniz ama o iki maç bile olsa çok iyi bir fırsatınızın olduğu anlamına gelir.
But we have to do many well
Tabii iyi bir sonuç almak istiyorsak kesinlikle bu maçta da çok fazla çalışmamız gerekiyor.